Evet, gün iki. Şimdi bugün de çamaşır suyu, bulaşık makinesi parlatıcısı ve sıcak su. Eğer bugün de çıkmazsa zaten oğlum, annen kötü. Bismillah, vuruyoruz.
Bismillah. Bugün de, bugün de olmazsa koltuğu çok kötü kirletmişiz.
Bunda da olmazsa zaten koltuğu, evet dediğin gibi temizlikçi bir fenomen var. Kadir diye, vallahi ona benzedik ha. O da böyle habire koltuk moltuk siliyor. Sen bilmiyorum görmemişsin onu.
Görmedim.
Vallahi.
Valla daha fazla işe yaradı desem doğru mudur?
Şey makinesi gibi. Halı yıkama makinesi gibi çalışıyor babacığım. Şimdi görenler hanımcı diyecek ama bu hanımcılık değil.
Bu ev işi.
<laughs> Ev işi. Haklısın. Ev işi. Tamamen doğal. Ama yorucu. Halı yıkama makinesi daha şey, koltuk yıkama makinesi daha iyi yani öyle söyleyeyim. Keşke onu yapsaydık. Şimdi
Daha mı fazla işe yaradı?
valla sanki bu işe yaradı gibi. İlk intibam öyle. Ama şu leke kesinlikle çıkmıyor. Çünkü burayı çikolata dökmüşsünüz, hatırlıyor musunuz beyefendi?
Ben dökmemiştim.
Bilmiyorum artık. Bu hani uzun havlular var ya, havlularla yapmıştım.
Biliyoruz.
Anıl sana böyle böyle yapmak kolay olabilir ama zor babacığım. Vallahi yoruldum.
Sağ sol yapmaktan babam gel vatandaş gel demek istiyor sanırım.
Şimdi burayı, birazdan da burası. Ya da başlamışken orayı da şöyle bir ıslatsak mı acaba ya? Çok yoruldum. Yapmak ister misin?
<laughs> Doldur fark etmez.
<laughs> Aferin. Aferin. İşte benim oğlum böyle. Çok yoruldum.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bence iyi.
Bu çıkardı.
Ya bırak YouTube işlerini.
İyi. Annenin gazabından kurtulduk oğlum. Annen görünce hiç olmazsa
Mutlu olur.
mutlu olacak. Ne söyleyeceğimi de unuttum. Çünkü çok yoruldum. Ama başarılı.
Diyeceğiz ya, kadın zaten kendisi canlı olarak istiyor.
Ne oluyor?
Babacım bekle, koltuk siliyoruz. Challenge yapıyoruz. Çamaşır suyuyla çıkma challenge'ı. Evet.
<sighs> Şimdi
Kurusun. Tekrardan geliyorum.
başladım.
Evet, şimdi geldik nemini almaya.
Evet. Bakalım çıkacak mı?
Evet, öyle çok fazla değil artık. Millet beş dakika bekleseniz yetiyor nemini almak için. Hemen şöyle havluyla bir kısmını alın. Havluyu ters çevirin. Zaten bakın görüyorsun bayağı bir nemli. Hemen kuru havluyu ters çevirin. Biz de bundan bu arada aynı renkten en az on beş tane olduğu için hani aynı havluyla yapıyorum zannetmeyin. Aynı havlu değil. Önce onu söyleyeyim de. Sonra bir de bakarsın video falan tutar. <laughs> Yorumlarda birader aynı havluyu maşallah yirmi kere kullanmışsınız deme. Demeyin. Evet. Yine geldik buraya. Burasını biraz fazla yaptığımız için yaparken de isterseniz biraz bastırın ki kir evet buraya gelebiliyor.
Daha iyi çıksın.
Evet, geliyor zaten. Çok olmazsa kirini çıkarmış da oluruz biraz. Sanki bana öyle geliyor, bilmiyorum. Ay.
Vallahi çıktı.
Çıktı vallahi oğlum. <laughs> Bana da öyle geliyor. Yani arkadaşlar bulaşık makinesi parlatıcısıyla çamaşır suyu
Birebir uyumlu.
emin olun daha iyiymiş.
Evet.
Evet. Kendinize iyi bakın.
Şöyle bir yakın çekim alıyorum.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.